Atlar start hakemi eline girdiler. Start verildi ve Anadolu Tarım İşletmesi koşusu başladı. 5 numaralı Zigana ve 2 numaralı Kafkaslı birer boy kadar geciktiler. İç kulvardan 1 numaralı Cihaner çabukluk yapıp liderliği aldı. 3 numaralı Karakuruş'un 2,5 boy kadar önünde koşuyu force ediyor. Karakuruş'un 4 boy kadar gerisinde 9 numaralı Tarakçı var. Bunun 3 boy kadar gerisine dıştan yüklenen 4 numaralı Tekelioğlu sokuldu. 1 boy kadar geride 1800 geçirirken 7 numaralı Berkman, 2 boy kadar geride orta kulvarda 6 numaralı Fermande'yi izliyorum. Onun sağrısında 5 numaralı Zigana, 2,5 boy kadar geride de 2 numaralı Kafkaslı'nın uğraşları var. 1600 metre start yeni 3 boy kadar 1 numaralı Cihaner lider geçti. 3 numaralı Karakuruş onu kovalıyor. Yaklaşık 4 boy kadar gerisinde 9 numaralı Tarakçı yerini korurken onun 2,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Tekelioğlu, 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Fermande, 1200'e doğru gidiyoruz. 1 boy kadar geride 7 numaralı Berkman, onun 1 boy dışında 5 numaralı Zigana, onun da 2,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Kafkaslı sırasıyla 1200 metre start yeri şimdi geçildi. Yine önde yaklaşık 3 boy kadar liderliğini koruyor 1 numaralı Cihaner, 3 numaralı Karakuruş da takipte. 5 boy kadar gerisinde 9 numaralı Tarakçı var. 3 boy kadar geride 4 numaralı Tekelioğlu. Hemen dışına 6 numaralı Fermande geldi. 2,5 boy kadar geride 7 numaralı Berkman. Yarım boy kadar geride 5 numaralı Zigana. Kafkaslı 4 boy kadar geride hala beklemeyi yeğliyor. Koşunun son 800 metre start yerine doğru gidiyoruz. 2,5 boy farklı liderliğini 1 numaralı Cihaner koruyor. 3 numaralı Karakuruş farkı şimdi 2 boya kadar indirdi. 12,5 boy kadar gerisinde 9 numaralı Tarakçı, 2 boy kadar geride 4 numaralı Tekelioğlu, 1 boy kadar geriye 6 numaralı Fermande geldi. Sağ 7 numaralı Berkman, 1 boy kadar geride 5 numaralı Zigana, 2 boy kadar geride 2 numaralı Kafkaslı sırasıyla son 600 geçildi. 1 numaralı Cihaner farkı yeniden 4 boya kadar çıkarttı. 3 numaralı Karakuruş'un dıştan 9 numaralı Tarakçı'nın atakları var. 2 boy kadar geriye 4 numaralı Tekelioğlu ve yanına da Berkman geldi. Kafkaslı da önlere hamle yapıyor. Viraj dönüldü. 1 numaralı Cihaner düzlüğe önde çıktı. Dıştan 9 numaralı Tarakçı yüklendi geldi. Onu yakaladı. Liderliği alıyor. Gerilerden 4 numaralı Tekelioğlu'nun, ortadan 7 numaralı Berkman'ın, aralarından 2 numaralı Kafkaslı'nın yol bulma uğraşları var. 9 numaralı Tarakçı 2,5 boy kadar lider. Ortadan Berkman, içeriye gelmeye çalışan 2 numaralı Kafkaslı var. Son 200 geçirdi. Tarakçı lider, içeriden Kafkaslı geliyor. Ortadan Berkman, dışarıdan Tekelioğlu, içeriden gelen Kafkaslı 9 numaralı Tarakçı'yı yakaladı. Ona kolay tempoda hakim oldu ve koşuyu kazanan 2 numaralı Kafkaslı oluyor. 9 numaralı Tarakçı ikinci, 7 numaralı Berkman üçüncü, 4 numaralı Tekelioğlu da dördüncü oldu. Anadolu Tarım İşletmesi koşusunu 2 numaralı Kafkaslı Selim Kaya ile kazandı.